Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Arif Batur. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de ne yapacağız? Köy tavuğu kestik. Onları kısmet olursa temizleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Başlayalım bakalım. Ben suyu getireyim. Suyumuzu dökelim bir. Sıcak su döküyoruz arkadaşlar. Biraz yumuşasın. Ondan sonra temizleyeceğiz. Evet, başlıyoruz. Şu suyu biraz süzülsün. Şuraya alayım. Bunlar horoz arkadaşlar. Taze daha. yedi sekiz aylık. Taze olduğundan böyle çabuk yolunuyor. Artı olursa fazla şey yapmaz ama taze eti de çabuk pişer bunun. Arkadaşlar bunlar taze, bazen de derisi de yırtılabilir yani taze olduğundan. Köy tavuğu. Normal kendimizin yetiştirdiği videolarda da görmüşsünüzdür. Lezzetli köy tavuğu lezzetli olur. Çünkü kırk kırk beş günde yetişmiyor bunlar. En az bir senede tam kendini bulur. Bunun lezzetini hazır tavuk vermez. Bunu bugün temizleyelim. Yarın başka bir videoda kısmet olursa herhalde dolduracağım ben bunları yarın. Arkadaşlar, yarın kısmet olursa bunun dolmasını yapacağız. Biz genelde dolmasını yapıyoruz. <clears throat> Bunu yarın <clears throat> iç pilavla dolduracağım kısmet olursa. Ee, şey, şey de olabilir ama biz dolduracağız yarın. Kaynatıp suyuna pilav da yapılabilir. Öyle oluyor ama biz dolma yapacağız yarın kısmet olursa. Tavuk dolduracağız yani.
Burası kursağı. Şu gördüğünüz kursak. Şimdi çoğu köy tavuğunu tamam şey ama temizlemesi biraz zahmetli ama aha gördüğünüz gibi bakın. Daha beş dakika olmadı temizlendi. Üşeniyorlar temizlemeye. Yoksa beş dakikada bitiyor. Dediğim gibi yani hazır tavuk bunun lezzetini vermez. Böyle bir on dakika zaman ayırıp temizlerseniz lezzetli bir şeyler yersiniz. Bir tanesini bitirdik. Temizlendi. Onu şimdi büyüteceğiz. Ondan sonra karnını yaracağız. Tamam, bitti. İkinciye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tavuğumuz da bitti. Horozumuz. Üçüncüyü de yapalım. Ondan sonra ütüleyeceğiz bunu. Arkadaşlar şimdi de ütülüyoruz. İyice kalan kılları da ütüleyeceğiz. Onu üttük. Onu üttük. Şimdi sıra bunlarda. Bunları da ütelim. Arkadaşlar temizleme işi bitti. Şimdi karnını yaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzun karnını yaracağız. Fazla açmayacağım çünkü dolma yapacağız.
Taşlığımız. Bu da kursağı arkadaşlar. Mısır vermiştik hayvan.
Of, bayağı yemiş.
Bu da ciğeri arkadaşlar. Başka da bir şey kalmadı için. Bu yağ. Arkadaşlar şimdi taşlıklarını temizleyeceğiz. Bunlar taşlık. Gördüğünüz gibi bu içinde bir zarı var. Onu alıyoruz. Şöyle. Evet, taşlığını da bitirdik. Şöyle de bunları da bir yıkayalım da kısmet olursa yarın tekrardan yıkayacağız. Şimdi tavuklarımızı yıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunları da güzel bir yıkayıp dolaba kaldıracağız. Yarın tekrardan yaparken çıkartırız. Ondan sonra dolduracağız kısmet olursa. Nota koyayım neyse.
Fark etmez.
Evet arkadaşlar. Şeyimizi bitirdik. Tavuk temizlememizi. Ee, bugünlük temizleme işi bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.